Çal bakayım düdüğü. Oo, çok yüksek.
Hi guys bro. <laughs>
<laughs> Gençler hazır mıyız?
Hazırız.
<laughs> Ahmet.
Hazırız hazırız. Buyurun buyurun.
Işığımız çok az ama içerinin.
Olur olur, yeriz yeriz.
<laughs> Yapma.
<laughs>
Ha dur müzik sesini alayım ben.
Evet. Domatesleri de buraya bırakıyorum.
Domates mi abi?
Evet. Oo, kafamı vurdum.
Aman abi lazımsın sen bize.
Tamam tamam, o kadar şey.
Işığımız neden az? Biraz ışık.
Abi 3 tane ışık var, sen rahat ol.
Işık ver bakayım bir ışık.
Bu ışık az olabilir.
Dur lan dur, benim story'm çıkmasın.
Bir tane daha az.
Özel hayata saygı.
İlk önce bir tane Ahmet telefon ışığını açıp bir dakika bana verir misin?
Ha. Buraları katatarsın değil mi? Biz konuşuyoruz da.
Abi dur.
Bir dakika bekletiyorum.
Abi dur dur dur.
Telefon ışığını aç bana ver, arka flash ışığını.
Biz burada mesajlaşıyoruz manitamızla.
Tamam, bir şey ver.
He?
Vereceğim hemen tekrar.
Ha, hemen mi? Tamam.
Ahmet buradan yoluna nasıl çıkarım buradan, sağdan mı?
Bir saat yayın yapacak halim yok. Evet.
He?
Buradan yoluna sağdan mı?
Aga şimdi ne yapıyoruz?
Şu an araca giriş yaptık.
Gir buradan, gir gir gir.
Dur bir dur dur, abim konuşuyor.
Olay bir dakika, ben şöyle ortaya geleyim. Domateslere oturmayı.
Aga ayaklarım nasıl rahat etti ya şunu.
Ah. Evet. Kahramanlarımızı tanıyoruz.
Basma.
Birinci başka... Ah. Daha dur şarjda.
Bu akşam film gibi.
İbrahim şoförümüz ve organizatörümüz İbrahim. İbrahim el salla, evet.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ve benim yaverim ve ikinci adamımız Ahmet Karataş.
Sola gir, sola gir.
Yaş 23. Nasıl yapıyor bu?
Abi şey tutalım.
İbo kafaları nasıl yapıyor?
Abi millete tutsana.
Hi guys bro.
<laughs> Hayır oğlum, şu üstünden siz deli misin?
Hadi siz keşif yapın da benim biraz işim var.
<laughs> Ben de.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu an indik.
Ahmet güzel bir taşlık yer olmasın önce.
Keşif yapacağız.
Işıksız çek.
Tamam, ışıkla nasıl ışıksız çekim Ahmet? Keşif yapacağız şimdi, nereye bakalım.
Taşlık bir yer olsun.
Şey
Taşlık bir yer olsun. Hayır, taşlık bir yer olmasın. Hadi da.
kafaların şey var ya, korku evine giriyorlar ya Ahmet. <laughs> Oğlum hadi şurası iyi mi?
Abi kapat bir videoyu. Dur dur, kapat bir kapat.
Hayır dur bir. Kışkırtma mı çekiyorum Ahmet?
Abi insanlar yüzüne tutma. <laughs> Vallahi bak.
Bunun kanka, bunun ayarı var mı? Şu an karşımız tam deniz. Burada da balıkçı abimiz balık ağını ayarlıyor. Abi akşamları balık daha mı iyi oluyor? Neden akşam balıkçılığı?
Ya şimdi biz yemli atıyoruz da geceleyin ondan.
Evet. Gündüz bu kadar olmuyor.
Ya gündüzden pek olmaz yani.
Bu ışığa, balık bu ışığa mı geliyor abi?
Evet.
Bu topun üzerindeki ışığa.
Evet.
Burada da biraz balıklar var.
Balıklar var canım. Çantanın içinde var. Çantanın içine bakabilirsin.
Hangi çanta abi?
Ya bak bakırın içine.
Ha burada. Oo. Ne, hangi balık abi bunlar?
İstavrit.
Şöyle ışığı tutayım. İstavrit bunların hepsi.
İspariyle istavrit.
Burada. Şöyle karşıda gördüğünüz nokta nokta ışıklar hepsi balıkçı abilerimizin. Tepe lambasındaki ışıklar.
Evet hepsi.
Hepsi balık, akşamları burada balık tutuyor. Gece bu kadar çıkmıyor. Gündüz bu kadar çıkmıyor.
Ya gündüzleyin açacak yapıyorsun. Kolun yoruluyor.
Yoruluyor ha. Boş.
Başka bir şey değil yani.
Biraz zevk işi oluyor yani.
Ha.
Şöyle geçeyim ben. Abi şimdi oltayı attı bakalım. Oltayı çekiyoruz şu an. Bir sinyal geldi abi ha. Oo maşallah. Baya bereketli maşallah. Şuraya bak.
Al bak bakayım. Şunu da benim telefonda çek şunu.
Çekeyim abi. Görünüyor ha. Şuradan iyi görünüyor.
Şuradakiler istavrit. Altın diş gibi.
Maşallah. Balıklara bak maşallah. İyiler ya. Baya da iriler.
Evet.
En alttaki hangisi? Hangisiydi bu?
Attım içine isparit.
Ha.
Abi burada bak.
Bu şeyler, evet, çadırımızı kuruyoruz.
Çıtaları mıtaları.
Benimkisi hazır çadır olmadığı için biraz zorluk çekebiliriz.
Ya abi. Ben de.
O üstünün şeyi.
Beni çekme.
Evet.
Yok.
Bu
Dur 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 birden açma dur.
çadırımız Arpenaz 2 kişilik. Bu kanka tamam, şu kazıklarını çakacağız. İbrahim çok ateşlendiği için şu an tişörtünü de çıkardı.
Yo, o güneş yanı var arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın.
Güneş yanıyor kapatmak lazım.
Ben de zor tutuyorum.
Evet şimdi çadırımızı.
Şu an sanki film setindeyiz. Her taraf ışık var. <laughs>
Şimdi ne yapacağız?
Tedbirli geleceksin, akşam geliyorum.
Tamam abi, kurabilirsin. Şu an ben zaten çekim yapıyorum yani.
Saat gece mi?
Ahmet demirleri versene hacı.
Çekimi bırak da gel yardım ha.
<laughs>
Ahmet işte nasıl oluyormuş, sabah aynısını bana yapıyordun. Kızlarla muhabbet edeceğim diye bana yardım etmedin. Bunların hepsini kayıt altına al abi.
Alıyorum abicim. Sen anlat derdini. Ne yapıyordun?
Keşke tişörtünü giyip de anlatsın.
Yok.
Ya sıkıntı yok. Oğlum demirler nerede Ahmet?
Güzel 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 kızlar eklesin.
Bak bak video falan patlar.
Instagram hesabını da söyle.
İbrahim Murat 0.
Böyle gelir.
Vay, hemen söylüyor. Yenge duyurulur.
Yenge duyma.
<laughs> Hemen veriyor hesabı.
Hacı demirleri nerede bunun?
Abi buraya koydum, al al al.
İbo kaslar görünüyor oğlum.
Ne kası be abi, zayıflıktan ölüyorsun.
Şu poşetleri al abi sonra.
Melike'ninki gibi elimde kalmasın.
Eyvah, İbo bunu bir yerden geçir, bir yerden geç.
Aynen.
Geç bakayım.
Ama bu çadır çok su götürecek belli yani.
Aa bak bende biri. Bunlar abi
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum, çadırı
Yap.
İbo balığa gidelim ya.
kurun.
Boş ver çadırı, balık.
Hadi hadi. Bir tarafı yapalım.
Misina bu.
Arkadaşlar ben şu an kaydı biraz dondurmak zorundayım.
Ahmet yapalım mı şu çadırı? Boş ver misinayı falan.
Tamam hadi gel.
Çadırı kurmak için arkadaşlarıma yardım edeyim.
Nereden sokacağız?
Ahmet gibi vefasız olmayayım. Çünkü Ahmet bırakıyor bu işleri, kaçıyor.
Aynen.
Şu an gece olduğu için denize giremiyor.
Ya oğlum özel hayata girmeyin ya.
Yoksa bırakıp kaçardı.
Şimdi çekiyorsam videoyu insanlara bilgi versin.
Özel hayata girme mi?
Vay be.
Özel hayat. İhlal var.
Abi sen bence gel, biz yapamayacağız bugün.
Abi gel Allah'ına bırak gel gel.
Geliyorum, geliyorum.
Birinci oda. Ama şuradan var ya abi şuna bir kazık olsa.
Evet değerli arkadaşlar. Çadırı kurduk. Tabii ki
Ahmet semaver sende mi?
Semaver burada, buraya koydum.
YouTube'dan bakarak yaptık.
Semaver işi sende mi?
YouTube'dan, internetten kim bulmuşsa Allah razı olsun.
Yaparsın o işi.
İbrahim de yardımcı oldu. Şimdi masamızı kuruyor. Ahmet Baba ışık tutuyor. Değerli komutanım.
Cevat baba.
Şimdi akşam bir böyle bir atıştıracağız.
Tamam komutan komutan dedim.
Annem sağ olsun kurabiyelerimizi koymuş.
Allah.
Şey vardı ya, aldıklarımız nerede?
Uludağ gazımızı aldık.
Markette unut.
Aldıklarımız nerede?
Deniz yanımızda. Denizi sabah göreceğiz.
Şeyde içeride.
Getireyim.
Evet. Harika bir. Semaveri yakacağız mı ya? Yakalım mı?
Nerede şimdi bu
Gece mi yakalım? Kola içelim.
Ama ay çok güzel ya.
soğuk içelim.
Şu karşıdan sarı sarı çok güzel ya. Evet.
Ay ay.
Masamız ya tam teçhizat be. Bundan bir tane ben de arabaya alayım ya. Bizim araba. Sandalyeyle masa lazım bizim arabaya.
Lazım.
Oo.
Şart abi.
Gece çadırı basmasın lan.
Ahmet benim
Kaşar peynire zam gelmişti. Siz kaşar da almışsınız.
Kaşar peynir almadım lan. Normal peynir.
Aga sana zam geldi diye üzülme.
Şey ya. Poşeti gösterme de reklamını bedavadan yapmayalım <laughs> anasını satayım.
Ha.
Bu ne?
Sonra bir telif falan atmasın.
<laughs> Bin TL.
Aga açmış şey işte üçgen.
Yem değil kardeş, Onur Market.
Peynir ya işte. Ondan sonra şey.
Onur da Bursa Spor'umuzun destekçisi. Dur sakin ol.
Vah.
Bursa
Evet, çekirdeğimizi yapıyoruz.
Sakin ol Ahmet buraya.
oley.
Bu geceyi böyle geçireceğiz.
Abi şöyle şuradan tuzlu bir şey koyayım ya.
Sabah Allah kerim.
Var mı tuzlu abi? Yapma. Bunlar hiç gerek yok mesela.
<laughs> Evet.
Bunlar seyir.
İbrahim. Bir YouTuber repliği ver bakayım.
Buyur abi. Ne repli?
YouTuber.
YouTube. Ay guys bro.
<laughs> Tamam şey.
Manyak bir video.
Yani hepsi aynı video ya. Hepsi.
Hepsi aynı kanalın adamları.
Merhaba arkadaşlar, ben Orkun.
Akşama kadar onu mu izliyorsun ya? Yalnız ne diyeceğim İbo?
Ne yapayım?
Bu salam bozulmaz mı ya? Sabaha kadar.
Sabaha kadar buradayız kardeşim. Sıkıntı yok.
Belaya. Yandım, isyan ettim, kurban oldum bu sevdaya. Vurdum gönlümü hasretin en çıkmaz yoluna. Senden kopmazsa yazıklar olsun bana.
Masa yüreğim yazıklar olsun. Hadi. Evet. Günaydın. Dün gece kamp yaptığımız yer. Orada balık tutanlar var. Evet böyle. İbo'cum günaydın.
<laughs> İbrahim de arabada ya. Günaydın İbrahim.
Günaydın abi.
Kameralara ne söylemek istersin İbrahim? <laughs> Evet. Ahmet Bey günaydın Ahmet Bey. Ahmet Bey günaydın. Semaver de burada. Ay be. Evet, günaydın. Saat 7:20. Birazdan Ahmet Bey de uyandı şimdi. Ah, birazdan denize gireceğiz. Sabah denizi. Tabii sabah duşu gibi. <laughs> Daha sonra günün planlamasını yapacağız. Dün akşam biraz uyuduk, biraz uyandık. Saat 3'te uyuduk. Dün yatma anını çekemedim zaten ya. Unutmuşum. Çadırdan da çıkamadım bir daha. Semaveri şöyle bir absürt bir olay anlatayım arkadaşlar. Dün akşam semaveri yaktık. Su kaynamaya başladı. <laughs> Baktık demlik yok. <laughs> Ahmet. Baktık demlik yok. Demlik yok. Nasıl demlersiniz? Ahmet sen nasıl demlersin dün demlik yoksa? Gel yanıma gel. Gel yanıma gel.
Başka bir şey yok.
Ne bu? Ne de demlersin? Neyle demleyeceğiz?
Komando
He, bak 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 nasıl bakıyor bak. <laughs>
Plastikle.
Dün çayı pet şişede demledik.
Komando.
Benden tam komando olur değil mi İbo?
Ahmet'ten komando, senden komando.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi büzüşmüş biraz. Dün akşam çayı pet şişede demledik. İbrahim her ne kadar inanmasa da bir şey beklemiyordu ama çay güzel oldu. Ben bayağı bir içtim zaten. <laughs> Öyle bir olay oldu. Siz siz olun, sakın semaver alınca demliğinizi unutmayın.
Oh bak dayıya bak.
Tek çeşmeli semaver.
Dayı sabah suyuna girdi vallahi.
Girdi mi? Çarşaf gibi zaten deniz ya.
Ya ben de.
Ahmet biz de girelim. <laughs> Dur kamerayı çevireyim de bak. Evet Ahmet denize gidiyor. Günaydın. Günaydın, günaydın. <laughs> Sabah düş haydi Ahmet. Hadi oğlum. Sen bir keşif yap.
Soğuk mu? Sabah soğuk olur.
Nasıl girdi ya?
Kampı topladık.
En sevmediğim şeydir ha.
Ne İbrahim en sevmediğin şey?
İnsan tipidir. İlk önce kendinden...
Evet. Bencil olan insanlar.
Benden niye bahsettin lan abi?
<laughs> Bencil. Evet arkadaşlar. Bu da toplumsal mesaj olsun.
Benden niye bahsettin? He.
Lütfen böyle piknik yaptığımız yerleri bu şekilde mıntıka temizliğimizi yapalım.
Abininkini mi?
Öyle temiz bırakalım.
Abininkini mi paylaştın?
Sen ben etiketlemişsin ya sonra.
He doğru. Sen.
Şuralara bakın ya. Vallahi rezillik ya. Abi doğadasınız. Ne güzel doğadan faydalanıyorsunuz. Bu şekilde çöplerinizi alın, atın yani. Niye bırakıp gidiyorsunuz? Martılar da orada. Bunlara özen gösterelim ya. Şuraya bak be. Ya şuranın pisliğine bak. Çöplük gibi olmuş ya. Şu an kamp alanından ayrılıyoruz zaten. Tabi ayrılmadan temizliğimizi yapıyoruz. Bu şekilde getirip atacaktım. Bu kadar basit. Ya böyle güzel doğayı kirletmeyin ya. Şu üzücü ya. Üzücü vallahi üzücü. Evet. Kampımız buradaydı. Kamp alanından ayrılıyoruz. Bakalım sıradaki istikametimiz nere? Yavaş. Yavaş oğlum. Film setinde değiliz.
Gelin arabasının önünü kesiyor.
Baba araba ke, buyur ke, gel ke.
50 lira.
Devam ke. Geziyor ke.
Abi Allah hayırlı etsin.
Amin cümlemizi.
Abi bizi de gör be.
Aa.
Dobloyu sattık buna biniyor.
Gelini yeni aldım biliyor musun?
Vay.
<laughs> Para kalmadı. <laughs> Bizi de gör diyor. Gelin arabasının önünü kesiyor.
Bizi de gör abi.
Esprilik yapma amına.
<laughs> Bunların hepsini YouTube'da yayınlanmasına izin veriyorum abi.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
YouTube'da paylaşacağız, bilginiz olsun.
<laughs> Evet.
Ben telif atacağım.
Telif atamaz.
Yani ona göre.
Ben telif atacağım.
Yani
Atamaz.
Ben
devam ki.
Askerim diye yani.
Teknik mola verdik. Şoförümüz İbrahim Bey. <laughs> Hemen selam çaktı. Devam ki. Soğuk çay koyuyor.
Mazot içiyoruz.
İbrahim'e de ver ha.
Ahmet elindeki ne lan öyle? Viski mi içiyor?
<laughs>
Viski ke. İçiyorum ke.
Havuz ke.
Ne bileyim çapak amına.
Ahmet bir de şeye girsen. Gidince eve havuza girsen 10 numara olur.
Aynen lan, bir de oraya atlasak tamam.
Sizin eviniz havuzlu yani.
<laughs> Bir mola. Şu an Bursa'ya bir 5 kilometremiz kaldı. Ondan sonra devam.